Musibetler, bunların her biri de bir imtihan vesilesi. İtaat ehli olarak isyan etmeden eğer sabır gösterebilmişse kişi, bunlar gelecekte onun için büyük bir kazanç vesilesi olacaktır. Rabbim inşallah yaşadığı her şeyde hem nimete şükür hem de musibete karşı sabreden kullarından eylesin bizleri. İşte insan bazen istikameti şaşırabiliyor. İnnellezîne kâlû rabbunallâhu thumme istakâmû. Kur'an'da çokça istikametle alakalı ayetler vardır ki Fatiha-i Celile'de, Fatiha-i Şerife'de İhdina sırat-ı müstakim, Ya Rabbi bizleri sırat-ı müstakime hidayet et. Peki kimdir bunlar? Sırat-ı lezîne en'amte aleyhim, kendilerine nimet verdiklerin. Onlar da En'am suresinde ulaikellezîne en'amallahu aleyhim minen nebiyyin ve sıddıkîn ve şuhedâi ve salihin. Nebiler, sıddıklar, şehitler, salihlerin yoluna, bunların izinde bizi yürüt. Allah'ım, başkalarının değil. Ve hasuna ulaike rafîkâ. Bunlar ne güzel arkadaştırlar. Bunlar ne güzel arkadaştırlar. Nitekim Kur'an'da bir takım arkadaş edinmekten dolayı pişmanlık cümleleri var. Ya leyteni lem ettehiz fulanen halile. Keşke falancayı arkadaş edinmeseydim. Bugün mahşer için kastediliyor. Seninle benim aram doğu ve batı kadar uzak olsaydı, ne kötü bir arkadaşımsın, benim başıma neler açtın sen diye insanın efendim burada böyle yediği içtiği ayrı gitmeyen bir takım insanlar ahirette kanlı bıçaklı olacaklar. Evet, bakın bunu açık ve net söylüyorum. Ayet-i kerime de bunu ifade ediyor. Burada yediği içtiği ayrı gitmeyen, günahta beraber dalan, günahın peşinde koşturan bir kısım insanlar yarın ruz-i mahşerde kanlı bıçaklı olacaklar. Keşke benim arkadaşım olmasaydın. Sen benim başıma neler getirdin bak bugün. Ama o gün artık pişmanlık fayda vermeyecek. Akıl daha bu dünya hayatından göçmeden insanın aklının başına gelmesi ve aklını başına devşirmesi icap ediyor. اَوَلَمْ نُعَمِّرْكُمْ مَا يَتَذَكَّرُ ف۪يهِ مَنْ تَذَكَّرَ وَجَاءَكُمُ النَّذ۪يرُ. Bir insanın aklını başına devşireceği kadar Cenab-ı Hak zaman tayin ettiğini ifade ediyor. Neredeydi aklınız? Elçiler de geldi, kitaplar da gönderdik. Akıl var, vicdan var. Ne yaptın sen bunlara rağmen? Her bir sevabına asgari olarak 10 yazdım, günahına ise 1 yazdım veya tövbe ettiysem onu da yazmadın. Vay senin haline. Senin birebirlerin bire onlarını geçmiş. Birebirlerin bire onlarını geçmiş. Şimdi mübarek 3 aylardayız. Cenab-ı Hak bire 10'la da yetinmiyor. Bire 100, bire 300, Ramazan-ı Şerif'te bire 1000, Kabe-i Muazzama'da bire 100.000, Kadir Gecesi'nde bire 30.000.